Arkadaşlar merhaba. Bugün telefonlarımızda Fastboot sorunu nasıl düzeltilir? Kısaca bundan bahsedeceğim. Uygulama olarak göstereceğim. Aslında çözümü çok basit. Bazen telefonlarımız aşırı ısındığında, bazen de üzerinde yanlışlıkla uyuyoruz telefonlarımızın. O zaman zaten bu sorun ortaya çıkıyor. Aşırı ısınmadan, baskıdan dolayı. Şöyle aslında bu telefonlarımızda ekran resmi aldığımız işlemle aynı. Aynı işlemi yapıyoruz. Yani açma kapama tuşuyla, telefonumuzdaki açma kapama tuşuyla ses kısma tuşu. Bu ikisine aynı anda basmamız gerekiyor arkadaşlar. 3-4 saniye boyunca açma kapama tuşuyla ses kısma tuşuna bastığımızda telefonumuz zaten kapanıyor ve yeniden başlatılıyor. Böylece sorun düzeltiliyor arkadaşlar. Çok basit. Tekrar söyleyeyim. Açma kapama tuşu ve ses kısma tuşuna aynı anda bastığımızda sorun düzeliyor arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız da mutlu olurum. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.